Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Turkcell'in yeni uygulamasını göstereceğiz arkadaşlar. Süper Çark. Arkadaşlar bu çark öyle bir şey ki yani yalan mı atıyor, dolandırıyor mu? Ben daha tam sizin gibi anlayamadım. Mesela ben yüz e, T L kazandım e, hepsi burada nokta com'dan. Fakat harcayamadım. Yani şey gelmiyor ha, mesajı gelmiyor kazandınız diye. Sadece diyor ki tamam diyor, yüz T L çekede kazandınız, iyi günlerde kullanın. E hani? Yok kardeşim yok. Ama ben size yine göstereyim hediye çarkı nasıl yapılır. Arkadaşlar hediye girin, uygulamaya girin. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olun. Burada emek sarf ediyoruz ona göre. Burada süper çark var. Gördünüz mü orayı? Tıklayın arkadaşlar. Abidik gubidik bir adam çıkacak. Tamam mı? Şöyle izle yapıyorsunuz. Şekil gösteriyor. Orada tanıtımı atla var. Gördün mü onu?
Süper Çark'a hoş geldin. Çarkta neler mi var? iPhone kazanma şansı, Jokerler, iki yüz elli megabayt ve bir gigabayt internet, hediye çeki ve haftanın sürprizi. Hepsi Süper Çark'ta seni bekliyor.
Tıklıyorsun ortaya.
Çarkı çevirebilmek için Joker'e ihtiyacın var. Bunun için uygulamanın ana sayfasındaki market ikonuna tıklayarak öne çıkanlar sekmesinden Joker satın alabilir ya da Hadi İzle bölümünden videoları izleyerek Joker sahibi olabilirsin.
Bak arkadaşlar. Şimdi benim Joker'im olduğu halde, bak Joker'im olduğu halde bana vermiyor. Bunu yani boşuna denemeyin. Tamam mı? Bunu ben görüyorum. YouTube'da paylaşıyorlar. Yok süper çark, yok bu çark. Arkadaşlar tamam bu Turkcell, Turkcell'in uygulaması, tamam güvencesi var fakat ama şey vermiyor. Yani ne kazansanız bile gelmiyor size, gelmiyor. Ben bugün Turkcell müşteri hizmetlerini de aradım. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu süper çarkı hiç uğraşmayın, indirmeyin bile. Ben görüyorum bu YouTuber'lar indirmiş. Bu YouTuber'lar bakıyor ama siz yapmayın. Tamam. Hadi hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. Allah'a emanetsiniz.